Çankırı'da tarihi İstiklal Yolu anma etkinlikleri bu yıl 14. kez düzenlendi. Türk Kurtuluş Savaşı boyunca İnebolu sahilinden başlayıp Kastamonu ve Çankırı üzerinden Ankara'ya uzanan 344 kilometre uzunluğundaki tarihi İstiklal Yolu anma törenlerine sahne oldu. Milli mücadelenin kazanılmasında hayati rol oynayan İstiklal Yolu kahramanları, Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılında coşkulu anma törenleriyle anıldı. Etkinliklerde ilk tören 1922 yılında 80 kişiden oluşan Pontus Çetesince Ilgaz Dağı'nda şehit edilen askerlerin anısına dikilen Derbent Anıtı'nda gerçekleştirildi. Saygı duruşu, İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan tören, anıta çelenk konulması, saygı atışı ve şehitlerin ruhuna Kur'an-ı Kerim tilaveti okunmasıyla son buldu. Anma etkinliğinin ikinci durağı lojistik hattının kilit noktalarından olan Ilgaz ilçesinde yapıldı. Jandarma Genel Komutanlığı Mehteran Birliği ilçe meydanında mehteran gösterisi sundu.
Mehter başı. Hey hey!
Ilgaz Şehitliği'nde başlayan kortej yürüyüşü, İlteriş Vakfı atlı binicilerin öncülüğünde temsili cephane yüklü Kaan arabası ve mehter takımı eşliğinde devam etti.
Sayın Valim, Sayın Valim, buradayız.
Bu yılki törenlere destek veren Çankırı Dernekler Konfederasyonu Genel Başkanı Mustafa Can, bütün Türk halkının İstiklal yoluna gelerek bu anı yaşaması gerektiğini vurguladı.
Bütün Türkiye'nin bu topraklara gelmesi ve bu anı yaşaması gerekiyor. Yukarıdan bakıyor Fatma bacılar bize. Benim köyümden de kocaları şehit olmuş, çocukları sırtında, bakın böyle güneşli havalar değil, karda, kışta, yağmurda mermi taşıdılar. Omuzlarında taşıdılar. Onların omuzlarında taşıdıkları basit bir mermi değildi. Türklerin Anadolu'daki kaderiydi. Hepsini, şehit olanlarını, gazi olanlarını ve hayatta olmayanlarını ki hiçbiri yok artık, Allah rahmet eylesin diyoruz. Burada 399 kilometreden bahsediyoruz. Biz şurada 5 kilometre yol yürüyor. 1-2 kilometre burada, kıyısında da 5 kilometre yürüyeceğiz. Çok sembolik, işte günlük güneşlik bir havada yürüyeceğiz. Kısa kısa filmler görüyorsunuz. O yürüyüşün ne kadar zor olduğunu, yağmur altında mermi ıslanmasın deyip çocuğunun üstünden alıp mermiyi örten o Çankırılı analarının eseridir İstiklal Savaşı, İstiklal Zaferimiz. Onun için buradayım.
Etkinliklere ev sahipliği yapan Ilgaz Belediye Başkanı Mehmet Öztürk, gelecek nesillere İstiklal Yolu'nun anlatılmasının önemine dikkat çekti.
İstiklal Yolu yürüyüşünün 14.sünü düzenliyoruz. Tabii her geçen yıl üzerine bir şey katarak devam ediyoruz. Gelecek nesillerimize İstiklal Yolu'nun anlam ve önemini anlatabilirsek ne mutlu bize. Bu vatan toprağı nasıl alınmış? Atalarımız, nenelerimiz, dedelerimiz bu zorlu Ilgaz Dağı şartlarında İnebolu'dan Ankara'ya bu cephaneleri nasıl götürmüş? 3 yıl boyunca nasıl mücadele edilmiş? Biz gelecek nesillerimize bunu en güzel şekilde anlatmak için Ilgaz Belediyesi olarak taşın altına her zaman olduğu gibi elimizi koyuyoruz. Bu sene atlı birlikler geldi, değişiklik oldu. Jandarma Genel Komutanlığı'nın mehteran takımı geldi. Her zaman olduğu gibi Kaan arabalarımız Ilgaz'ımıza geldi ve bu sene Sayın Valimizin katılımıyla daha coşkulu bir şekilde günü kutlamış olduk. Esasında bu bir kutlama değil ama anmış olduk atalarımızı, dedelerimizi. Bu vatanın nasıl alındığını bu gelecek nesillerimize anlatmamız lazım. Bu bilinçle bir dahaki yıl daha güzel programlarla İstiklal Yolu yürüyüşünü inşallah Ankara'ya kadar, İnebolu'dan Ankara'ya kadar istiyoruz esasında. Bunun çalışmalarını şimdi Sayın Valimizin önderliğinde elimizden geldiği ölçüde Kastamonu Valimiz, Ankara Valimizle görüşerek bunu geliştireceğiz inşallah. 29 Ekim'de bir dahaki yıl inşallah Kaan arabalarıyla eski meclisin önünde olmak istiyoruz. Ilgaz'ın İstiklal yolundaki önemini herkes bilmeyen yok zaten. Bizim nenelerim, benim 8 dedemin 8 kardeşinden 7'si İstiklal Savaşı'nda şehit olmuş. Hep öyle. Onun için bunu gelecek nesillerimize aktaracağız inşallah. Sağ olsun bu sene ben buradan çok teşekkür ediyorum Kaptan Mustafa Can'a. Biliyorsunuz Çankırı Konfederasyon Başkanı oldu. Bize buraya atlı birlikleri getirerek büyük jest yaptı. Ve gelen tüm misafirlerinin giderlerini de kendi karşıladı. Allah razı olsun. Sayın Valimizden, Kıyısın köyümüzden, Hepsi taşın altına elini koyuyor. Hep birlikte bu etkinliği düzenliyoruz.
Anma törenlerinin ikinci gün etkinlikleri Üçoluk Jandarma Karakolu'nda başlayarak 5 kilometre boyunca devam etti. Yürüyüşe katılan yüzlerce genç ellerinde Türk bayraklarıyla ecdadın izinde Kağnı eşliğinde yürüdü. Kıyısın köyünde sona eren yürüyüşün ardından Jandarma Genel Komutanlığı Mehteran Birliği'nce mehter gösterisi sunuldu. Jandarma Çelik Kanatlar helikopter gösterisi gerçekleştirildi. İlteriş Vakfı atlı binicilik ekipleri tören alanında yüzlerce çocuğu ilk defa ata bindirerek atla tanışmalarına vesile oldu. Anadolu'ya insan girişi, silah ve cephanenin kağnılarla cepheye ulaştırılmasında kullanılmış olan İstiklal Yolu, oluşturulan kağnı kollarıyla Kurtuluş Savaşı'nın can damarını oluşturmuştu. 2 gün boyunca süren etkinliklerde ecdadın izinde yürüyen gençlere milli bilincin aşılanması hedefleniyor.